Myvillacity YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Villa Özer'deyiz. Villa Özer'in ev sahibiyle birlikte bu villayı çekeceğiz.
Dido 2.
Şimdi sizleri videoya alalım. Evet abi, anlat bize.
Buyurun. Ne alalım?
Bizi önce içeri al önce.
Buyurun.
Evet, bu villa ne zaman bitti?
2022 yılında.
Tamam, içeri geçelim istersen yavaş yavaş. Sen de o ara anlat bize bir binayı.
Mükemmel. 2+1.
Evet.
2 yataklı.
İki yataklı.
Orta jacuzzi'li.
Bu binayı yaparken böyle zorluk yaşadınız mı? Nasıl oldu? Var mı bir hikayesi?
Tabii canım, kolay iş yapılır mı? Mutlaka.
Kolay bir şey yok değil mi?
Tabii.
Hani dışarıdan göründüğü gibi değil yani.
Mutlaka değil tabii canım. Zor, ne zorluklar geçti.
Şimdi buralar biraz karanlık.
Evet.
Hemen açalım seninle birlikte. Bir içerisi gözüksün.
Şunları atalım mı?
Burası biraz dağınık. Müşterisi haftaya geleceği için. Ama ev sahibiyle birlikte size bir hızlı çekim yapalım dedik. Evet abi, sendeyiz.
İşte burası gördüğün gibi burası mutfak.
Evet.
Her teşkilat var. A'dan Z'ne varsa kadar sade sırtının elbisesiyle gelecek tatile vatandaşımız.
Evet. Yani ekstra hiçbir şey getirmesin.
Ekstra bir şey yok. Sade her şeysi var, her şeysi var.
Bulaşık makinesine kadar her şeyimiz var. Çok güzel.
Tabak, çanak, tenceresi, bilmem şeysi, ne istiyorsa burada.
Ne ararsak var.
Ne ararsak var burada, her şeyi var. Şöyle bak, gelen hiç gerek yok.
Yani gelen misafirler buraya hiçbir şey getirmesine gerek yok.
Bu şekilde.
Çok güzel.
Burada şeyleri var.
Bulaşık makinemiz, bütün araç gerekler, her şey var.
Bulaşık makinesi, her şey.
Tamam.
Burası bu şekilde.
Salonu anlatalım. Burada güzel bir yemek masamız var.
Evet.
Yemek masasının arkasında güzel bir tablo koymuşsun.
Burada bunlar var.
Güzel bir oturma grubu var. Bir tane televizyon koymuşuz.
Bu şekilde. İnterneti var.
İnternetimiz var, her şeyimiz var.
Her şeyimiz var.
Okey, odalara geçelim.
Burası yatak odası.
Burası en güzel oda mı?
Evet. Yatak odası.
Direkt yatak odası diyorsun. Yatak odasımızda bir jacuzzi var.
Aynı bu şekilde.
Güzel bir televizyon koymuşuz.
Evet. Aynısı.
Bir makyaj yerimiz var. Banyomuz nasıl? Banyomuzu sen anlat.
Banyomuz aynı. Güzel. Sıkıntı yok. Her şey yapık. Muazzamdı.
Güzel seramik kullanmışız.
Ekstrası seramiğin.
Hakkı'cım da bir içeri girsin bir baksın. Gayet güzel bir seramik deseni var. Güzel bir duş alanımız var. Gerçekten hoş. Evet, diğer odayı göster bize. Şimdi buralar biraz dağınık.
Gel bakalım.
Sezon daha tam başlamadı.
Burası battaniyesi, bilmem neyse, hepsi her şeysi var.
Müşteri de yok. Gardırobumuz da var. Çok güzel. Şimdi bu ikinci odamız.
Burası çocuk odası.
Zaten burası iki yatak odalı bir binaydı.
Evet. Aynısı. İki oda. Bu da aynı şekilde.
Burada da aynı şekilde televizyon var. Bak bu her villada yok. Her odaya televizyon koymuşsunuz. Çok güzel.
Üç odanın üçünde de var. Çocuk yatağı. Hepsinde var.
Çocuk yatağımız var. Aynı zamanda mama sandalyesi de var içinde.
Bu şekilde televizyon var. Var, sandalyesi var, maması var.
Onu da koymuşsun. Her odada banyo tuvalet de var. Burada da var banyo tuvalet.
Var.
Buranın tasarımı da çok güzel. Aynı yine. Büyük bir duş, banyo, tuvalet. Çok güzel.
Hepsi aynı şekilde.
Evet. Şimdi havuz alanına götür bizi.
Gel havuz alanına gidelim.
Havuz alanımız nasıl?
Havuz alanı da çok güzel. Havuz alanında sıkıntımız yok.
Hiçbir yerde sıkıntı yok diyorsun yani.
Yok.
Burada bir güvenlik detayımız var.
Tabii.
Bu güven, yani bu tahta şuraya koyuluyor ve hiçbir şekilde dışarıdan açılmıyor.
Güvenlik olarak gel arkadaşlar.
Evet abi. Şimdi burayı anlat bakalım bize.
Burası havuzumuz.
Kaça kaç havuz?
Çok hocam. Onu 3,5'a 12.
3,5. 3,5'a 12. Bayağı büyük bir havuz var.
Çocuk havuzu.
Çocuk için güzel bir yer var. Hatta şurayı kapatmışsın.
Burası şeysi. Evet.
Şuraya bir merdiven yapmışsın.
Çocuklar.
Çok güzel aşağı inebileceğin. Bir de burada böyle havuz şezlong detayı var.
Havuz üstü çarşısı. Burası bahçesinin şeysi. Şekil olarak.
Güzel bir bahçe alanımız var.
Karşı taraf oturma grupları. Mangalı.
Gel orayı da anlatalım. Bu barbeküyü siz mi yaptınız?
Yok, hazır aldık böyle.
Ama bayağı güzelmiş. Binaya yakışmış.
Hazır aldık.
Bu binayı diğer binalardan ayırt eden ne var mesela? Onu anlatabilir misin bize? Şimdi malum Kalkan bölgesinde çok fazla villa var. Sen de anlattın bize. Misafirlerimiz bizim burada çok memnun kalıyor.
Evet.
Birçok konuda.
Bizim burada başta yolumuz çok güzel.
Evet.
Rampamız yok, düz. Alışveriş merkezi 500 metre.
Hemen şurada zaten.
Şurada.
Aynen.
Karşımız Patara. Zaten gün batımı manzarasına gidiyor, görüyorlar.
Patara'nın gün batımı manzarasında.
Zaten 10 kilometre orada Kalkan.
Evet. Çok uzak, uzak değil.
18 şey uzak değil. Gelen kişiler burası sakin diyor.
Evet.
Şey arasında ses yok. Tam tatil yapacağımız yer diyor.
Çok güzel. Tam tatil yapacağınız yer diyor.
Biz diyor Kalkan'a gidip de denizde diyor, denize bakıp da diyor biz binada zaten çıkmıyoruz diyorlar.
Evet. Sen şimdi bana şeyi anlattın. Şimdi bizi izleyenlerin de en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi. Havuz temizliğini birebir sen yapıyorsun zaten.
Evet. Her şeyini kendimiz yapıyoruz.
Evet. Mesela havuzu temizlerken hangi saatlerde yapıyorsun, nasıl yapıyorsun? Bunu da anlat da insanlar bir duysun.
Şimdi havuzumuzun temizliğimizi 24 saati sabah 6 ile 8 arasında geliyoruz buraya.
Evet.
Geliyorum, havuza bakıyorum. Havuzda herhangi bir bataklık, herhangi bir pisliklik, herhangi bir şey varsa şeylerimizi alıyoruz. Karşıdaki filemizle.
Evet.
Baktık gördük havuzda biraz daha bataklık varsa süpürüyorum.
Evet.
Ondan sonra tekrar ters yıkama yapıyorum.
Evet.
Ters yıkama yaptıktan sonra normalde ilaç şeysini kullanıyorum, yani klorunu.
O klorunu, sıvı klorunu, her şeyini.
Klorunu atıyorum. Ondan sonra bakıyorum pırıl pırıl kalıyor. Ondan sonra geri kalan müşterilere.
Evet, senin binanda zaten söylemiştin. Benim müşterilerim en çok bu havuzun temizliğinden.
Havuzun temizliğinden, havuzumun temizliğinden, binamın temizliğinden.
Binayı da sen temizliyorsun.
Binayı da kendim temizliyorum.
Çok güzel.
Onun için gelen kişiler ilk önce temizliği gördü mü tamam yani.
Temizliği görüyor. Zaten bina da kendini gösteriyor.
Allah razı olsun, giderken de herkes temiz bırakıp da gidiyor.
Evet. Çok güzel. Sana gelenler yine geliyordur o zaman.
Yani geliyor.
Bu bahçe bakımlarını vesaire de sen yapıyorsun.
Reçete. Hepsini ben kendim yapıyorum.
Peki, şimdi bu yörede çok meşhurdur.
Aile olarak.
Gelen misafirlere böyle ikramlar, bir şeyler veriliyor. Sen de bu tarz şeyler yapıyor musun?
Yapıyor. Elimizden olduğu kadar yapıyoruz.
Çok güzel abi.
Bakmışız şimdi zepse zamanı. Zepsesini Veriyoruz.
Evet.
Yumurta varsa yumurtasını veriyoruz. Mesela olduğu zaman, organik olduğu zaman, elimizden geldiği zaman birbirimize çaya, kahve yemeğe davet ediyoruz.
Organik ne varsa.
Onlar bizi davet ediyor.
Çok güzel. Misafirperverliğimiz de var diyorsun.
Onlar da bizi yapıyor. Böyle olup gidiyor ya.
Çok güzel abi. Şimdi villamızın her şeyini anlattık. Tüm detaylarını anlattık. Havuzla ilgili birçok şey anlattık. Buradan misafirlere, gelecek kişilere söylemek istediğin bir şeyler varsa söyledikten sonra da videoyu kapatacağız.
Vallahi buraya gelecek olan tatilcilerimize her şeyimiz garanti kendimiz.
Şöyle bakarsan.
Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Havuz bakımı, bahçemizi, binalarımızın temizliğini, neyi varsa kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan bir vatandaş yok. Gelenler güzel tatil yapmak için buyurun bekleriz.
Evet.
Sıkıntı yok. 24 saat her zaman hazırız vatandaşlarda.
Çok güzel abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün <clears throat> Villa Özer'i inceledik. Ev sahibimizle birlikte siz de gördüğünüz gibi tam doğallıklarıyla, her şeyiyle, villa ile ilgili tüm aklınıza takabilecek soru işaretlerini o size yanıtladı. Ben de destek oldum tabii. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.